Herkese merhaba. Düne kadar üzüntünün olduğu yerdi. Burası Turgut Köyü'nün merkezi. Gelip görün bu köyü. Çok keyifli bir köydür. Şu anda Aydın'dan gelen ekip ki burada çok çalıştılar diğer ekipler gibi. Yangını bastırdılar. Turgut'taki yangını bastırdılar. Ve jandarma güvenlik önlemi aldı. Onlar da çok yoruldu. Köy halkı da bu şekilde onlara teşekkür ediyor. Sağ olsunlar vallahi. Allah razı olsun. Eyvallah. Halk da burada onlara sevgisini, saygısını bu şekilde gösteriyor. Aydın İtfaiyesi buraya 9 ekiple geldi ve 25 kişiyle geldi. Bunun 4'ü dönüyor şu anda, 3'ü kalıyor. Halk da şeker atıyor. Turgut Köyü'nün bir adeti düğünlerde her şey güzel gitsin, iyi olsun diye şeker atarlarmış. Bu şekilde şeker atıp uğurluyorlar Aydın'dan gelen ekibi. Sadece Aydın değil tabii. Bütün ekipler çok çok başarılıydı. İşte şöyle bir kez daha göstereyim. Ya, insanın tüyleri diken diken oluyor. Bu itfaiye ekipleri o kadar başarılı oldu ki. Muhtar da burada. Muhtar tebrikler. Geçmiş olsun.
Herkese geçmiş olsun.
Herkese geçmiş olsun. Orada ta tepede kale var. Tepe. Orada gençler el sallıyor. Halk burada. Vallahi insanların gözü yaşardı. Kolay değil. Büyük bir...
Aydın Büyükşehir'ine çok teşekkür ederiz. Allah herkese razı olsun.
Sadece Aydın'a teşekkür etmeyelim. Hepsine teşekkür.
İstanbul, herkese, bütün herkese, emeği geçen bütün herkese, herkese.
İstanbul, Tekirdağ, Sakarya, Burdur, Afyon.
Bütün ile, bütün illerimize.
Yani sayamadığımız tüm illere teşekkür ediyoruz. Gönüllüler. Bu kardeşimiz de gönüllüydü herhalde.
Teşekkür ederim. Köylüyüm ben de.
Ha, köylüsün burası. Buyurun.
Belediyelerden ve sonra buradaki gençlere, Hisarönü, Orhaniye, Turgut ve bütün gençlere teşekkür ediyoruz.
Halkına. Evet. Bu insanlar çok değil. Yani düne kadar, birkaç saat öncesine kadar moralleri çok bozuktu. Ama şimdi hepsinin yüzü gülüyor. Kim geldi? Kim o? Kim o? İşte bak gençler bunlar. Helal olsun. Siz de sağ olun. Siz başardınız. Biz hiçbir şey yapmadık. Vallahi sağ olun, var olun. İşte bunlar da köyün gençleri, çalışanları bu şekilde. Helikopter hala da her zaman keşke böyle coşkulu ve mutlu olabilsek. Ama çok şey atlatıldı. Gerçekten kolay değil. Ve o emeğin karşılığını da aldılar. İtfaiyecileri kutlamak gerekiyor. Tüm itfaiyecileri. İşte bakın. Jandarmaya teşekkür eden bir teyze. Havva sen de buradasın ya. <laughs> Allah. Sağ olsunlar.
Bu şekilde güzel güzel noktalandı. Yani tabii çok yer yandı, az yer yanmadı. Ama şu sözümü bitireyim. İtfaiyeler var ya, büyük kentlerden gelen itfaiyeler çok başarılıydı. Yani kimisi diyebilir işte büyükşehirin sorumluluğunda şuydu buydu. Evet, büyükşehirin sorumluluğundaydı ama bu itfaiyelerin görevi bu binaları korumak, bu evleri korumak, bunların yanmasını engellemekti. Ve sadece Hisarönü'nde bir evin, jandarma gidiyor bu arada, sağ olsunlar onlara da, bir evin damı yandı o kadar. Bu evlerin hepsini kurtardılar bu bölgedeki. Buraya bütün illerden gelen itfaiyeler. Ormanın görevi, orman idaresinin görevi de ormanı korumak. Şimdi bu boşalan, daha doğrusu itfaiyeler gidiyor. Kent itfaiyeleri gidiyor. Ha bakın, Aydın itfaiyesinin bir bölümü şu anda Muğla'da bir yangın var. Menteşe'de, oraya gidecek, oraya müdahale ediyor. Bu adamlar dinlenmiyorlar. Yani insanüstü bir şekilde çalışıyor. Bu arada Mehmet 10 numara bir insan. Aydın itfaiyesinin buraya gelmesinde çok faydası oldu. Ne diyeceksin? Ne diyeceksin? Ne bir şeyler.
Çok teşekkür ederim herkese. Bir Aydın Belediye olsun, Sakarya, İstanbul Büyükşehir, Muğla, herkes.
Allah razı olsun kardeşim. Sağ ol. Hepsine, hepsine. Sağ ol.
Gönüllü arkadaşlar, çok da dışarıdan katılan.
Gönüllü arkadaşlar. Sağ ol.
Hepsine ayrı ayrı teşekkürler.
Sağ ol. Teşekkürler Mehmet. Geleceğin ben muhtar adayı olarak görüyorum seni. Ha? <laughs> Olmaz mı? <laughs> Evet, hep böyle gülelim. Şeker dedim ya, bu şekerler. Bakın şekerler buranın geleneği, düğünlerde atılırmış. Bereket getirsin, mutluluk getirsin diye. Bundan sonra şimdi burada Turgut'taki yangın soğutma çalışması devam ediyor. Helikopteri belki görüyorsunuz yukarıda. Bakın herhalde karaya girdi. Şurada. Gençler de kalede bekliyor, nöbet tutuyor köyün gençleri. En tepede, bu elektrik direğin arkası en tepe var ya, orada. Ve helikopter soğutma çalışmalarına devam ediyor. Karadan da aynı. Büyük kentlerden gelen itfaiye ekipleri yavaş yavaş dönüyor ama ek ekipler bırakacaklar burada anladığım kadarıyla. Merkezlerde, köyün merkezlerinde veya yerleşim yerlerinin merkezlerinde. Bundan sonrası artık orman idaresinin, yani ormana ait arazözlerin görevi. Onlar ormanların kenarında nöbet tutacak, harlamalar olursa o alevleri bastıracaklar. Burası çok güzel bir mekandır, Turgut Köyü. Buranın her yeri güzel. Hisarönü güzel, Orhaniye güzel, Değirmenyanı güzel. Herkes burayı Selimiye diyebilir ama bu Turgut Köyü de çok güzeldir. Bozburun güzeldir. Sizleri ilerleyen günlerde Turgut Köyü'ne de bekliyoruz. Bu insanlara moral vermeniz açısından ve en azından manevi desteklerinizi göstermeniz açısından gelip görmelisiniz. Kıyısı, dağı, ormanı her şeyle güzeldir. Bu kadarcık da bir meydanı vardır.
Bu kadarcık da bir meydanı vardır. Fazla büyük değil. 800-900 kişinin yaşadığı bir yer. Ailelerin bir kısmı tahliye edilmişti. Ama o tahliye edilen aileler şimdi geri gelecekler artık. Buradan da sahile gidersiniz. Görüşürüz Can. Can da burada tatilci. Hiç gitmedi. Eşiyle birlikte. Şimdi dönüyor o da. Hadi kendinize iyi bakın. Sağ ol. İyi yolculuklar. Dikkatli gidin. Eşi de pide yapanlar arasındaydı. Onu da söyleyeyim size. Burada hala da bakın. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hala da bir şey getirenler var. Aracıyla. Bu araç nereden gelmiş? Muğla'dan gelmiş ve bir şey getiriyor. Yardım malzemesi getiriyor. Sağ ol abi, kusura bakma, özür dilerim. Doğru, biraz da yolu tıkadık. Bir anda İstanbul trafiği gibi oldu. Espri de yapabiliyoruz artık çünkü <laughs> moraller yerine geldi biraz. Ama sadece burası için alevler bastırıldı. Birkaç gün daha dikkat etmek gerekiyor çünkü merhaba teyze. Teyzemiz de buranın yerlisidir. Her sabah karşılaşırız, günaydınlaşırız kendisiyle. Daha hala birçok yerde devam ediyor. Şimdi Köyceğiz de var, Ören de var. Tehlikeli, Allah korusun.
Pardon, ben bütün katılan gönüllülere
Bunlar tehlikeli yerler. Ben sizin adınıza da teşekkür ettim. Siz de teşekkür ettiniz.
Evet, ben bütün gönüllülere teşekkür ediyorum, katılan yardıma, bizlere destek olanlara.
Buyurun. Sağ ol. Teşekkürler. Ha.
Candan çok teşekkür ederim.
İşte neredensiniz?
Merhabalar. Biz burada 12 yıldır buradayız. Ankaralıyız.
Ne yapıyorsunuz?
Kurtulamıyoruz. Buradayız. Bura bizim memleketimiz.
Gönüllüsünüz.
Hem gönüllü hem yaşayan.
Helal olsun. Ne yaptık şimdi?
Söndürdük abi 6 gündür. Üst taraflar da soğudu. Şimdi kale tarafına çıkıyoruz.
Geçmiş olsun.
Şelaleyi de hallettik.
Helal olsun.
Her şey tamam.
Helal olsun. Helal olsun.
Çocuklar güvenli yerde.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Marmaris'te, otelde. Biz de burada devam.
Allah razı olsun.
Sizden de.
Hadi kendinize iyi bakın. Ya bu insanlar uyumadılar.
Yiğit'in babasıyım ben.
Öyle mi? Ha, memnun oldum. Aa, ne kadar gençmişsin sen ya. Yiğit çok çalışkan bir arkadaşımız. Ya ben de artık buralı oldum neredeyse.
Yiğit kalede, onun yanına gidin.
Ha, gösterdim kaleyi. Kaleyi gösterdim. Vallahi ben de görüşürüz kardeş. Ben de buralı gibi oldum. Yani herkesi tanıyorum. Onlar da beni tanıyor. Güzel oldu. Her şey şimdilik güzel gidiyor. Bu arkadaşlara da Orman Genel Müdürlüğü helal olsun. Helal olsun kardeş. Onlara da çok şey borçluyuz. Var olsunlar vallahi. Köy halkı öyle. Ben teşekkür ediyorum. Artık fazla da uzatmayayım. Ama bundan sonra güzel haberlerle birlikte olmak dileğiyle diyeyim. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın.